Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye'den gelen arkadaşım gezdirmeye geldim. Bir yıldır burada ama hiç dışarı çıkmadı. Hiking. Yüzmek ister misin burada? Evet, yine başladık. Her yere hiking rotası koymuşlar. Hiç düzgün bir yere gidemiyorsunuz. İnsanlar mağaraya gidiyor. Burada yüzecek bir yer mi varmış? Of, müthiş. Kanka istiyorsan gidip havlu alıp gelelim.
Kanka okyanus da bura.
Olsun, ne olacak?
Kanka ben Nazilli'den geldim. Aşar beni bunlar.
O müthiş, şuraya bak. Şu, şu.
<laughs> Sen ırkçı mısın?
Vay. Mağara nerede? Başta ne çıkacağını bilmiyorduk. Direkt bodoslama atladık. Yolda gördüğümüz bir yerde. Ama böyle bir şey çıkacağını düşünmemiştim hiç. Mükemmel ya. Bayağı da gidiyor. Masmavi. Müthiş. Şimdi arabaya koştuk, giyindik. Tekrar geldik. Şöyle manzara. Bir denize girip çıkacağız. Ünlü bir mağara var burada. Onun yanına gideceğiz. Bakalım. Evet, en son yedi yıl önce otele gitmiştik. Ondan sonra ikinci gezimiz. Hadi devam. Çeşme sahil. Müthiş. Şöyle şöyle gidiyoruz. Mağara. <laughs> Okyanus akıntısına. Ama sıkıntı yok. Denize girme, girmeyin uyarısı var ama insanlar sörf yapmaya geliyor buraya. Çok da sıkıntı olmaz yani, çok güzel gitmezseniz, ama yine olabilir. Her türlü canlı çıkabilir yazıyor. Az kaldı. Abi on beş dakika falan kaldı herhalde. Evet, ünlü kayaya yaklaştık. Hadi bakalım.
Burayı da beğenmezsem gerçekten Türkiye'ye geri döneceğim.
İşte TikTok'u almak böyle zor bir hayat. Evet, müthiş kaya. Amazing. Bunlar parlak taşa benziyordu ama bunlar midyeymiş. Bir tanesi alsana eline. Pilav çıkar mı içinden acaba?
Çıkmaz mı ya?
İzmir midye. Oha.
Oğlum çıkmıyor ki.
Kanka örümcek gibi bir şey bu arada. Korkma yani. Açtığında.
Yapışkan bayağı.
Yani adamın savunma şeyi işte. Oha, hepsi midye. Şu siyahlıkların hepsi midye.
Kanka İzmir'deki
Oha, müthiş.
Kanka şey değil mi?
Satarım mı, ne yaparım?
Kadife Kale, Kadife Kale.
Aa, açtım bir tanesini.
Bunların hepsi midye. Orada başka yapar mısın?
Neyse biz konumuza girelim.
Bunlar büyüyor mu bu arada?
Oha, bu ne?
Kanka bunlar büyüyor mu?
Ne bileyim, büyüyordu herhalde. Yalnız çok garip. Of, çok soğukmuş. Oha, çok ilginç. Ekosistem. Şöyle yosun tutmuş. İçinde midyeler geziyor. Yüzüyoruz ya. Müthiş. Su aşırı soğuk. Evet, böyle bir yer bulduk. Buraya kimse gelmeden çabuk çekilmemiz lazım fotoğraf. Mükemmel ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Al kanka.
Şu an her tarafımız midye kabuğu. Hadi geç. Aa bak yukarıda biliyorlar.
Osurayım. Hadi.
Çok fena yandık. Evet, şimdi kurumaya gidiyoruz. Nasıl, beğendin mi?
on numara. On. Allah.
Çikolata fabrikasına geldik. Buraya daha önce gelip çekmiştim videosunu. Onu izleyebilirsiniz. İçeride çok video çekmeyeceğim. Çünkü daha önce çekmiştim. Evet.
Evet birader, gören değil mi?
Kahve de veriyor. Giriş pahalı mıydı ya buraya? beş dolardı galiba.
Başladım.
Evet, tam üç dakika önce hava ne biçim sıcaktı. Çok sıcak yandık. Şimdi havaya bakın. <laughs> Melbourne life.